Yani vasatı e, baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.
Herkese merhaba, Vasatlığa Övgü programına hoş geldiniz. Ben Volkan. Bu hafta Beşiktaş Adana Demirspor maçını konuşmak için Deniz Güner'le beraberiz. Deniz de Brezilya formasıyla karşımızda. Hoş geldin Deniz, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. E, Brezilya formasını giymenin herhalde bir nedeni vardır diye düşünüyorum sevgili Deniz.
Evet, dolabı açtım ne giyeyim diye baktım. Sonra aklıma Pele geldi. Dedim ben de o zaman Brezilya formasını giyeyim dedim.
Aynen, vesileyle Pele'yi de rahmetle anıyoruz. Futbol kahramanlarımızdan biriydi. Aramızdan ayrıldı. Brezilyalı bir arkadaşım var benim de, Eduardo diye. Onun babası da aynı dönemde Pele ile futbolcuymuş. Hatta bir hikayeleri var. Eduardo anlatır belki onu da. Ee, onunla konuştuk. Şöyle bir aramızda sohbet geçti. Herhalde yeni kralı gördükten sonra Maradona'nın yanına gitmeye karar verdi dedi o da. Ee, yeni bir Latin Amerikalı kral Messi'ye herhalde ilan etti ve bu dünyadan yavaşça çekildi diye e, aramızda öyle bir sohbet geçti. Hatta dedi ki belki de Maradona Pele'ye demiştir ki e, yeni kralın kim olduğundan emin olup öyle gel buraya <laughs> demiştir. Ama emin ol o da bir Arjantinli olsun diye de eklemiştir Maradona belki diye de sohbet ettik. E, evet, Pele'nin vefatının ardından e, böyle bir hoş anıyla programımıza başlayalım. Beşiktaş'ta bir sıfır Adana Demirspor karşısında kazanarak üç puanı aldı. Zorlu bir mücadeleydi.
Hı,
E, tartışmalar da yaşandı maç içinde. Bazı pozisyonlar vardı ki tartışılır. E, Adana Demirspor biraz baskılı bir oyun sergiledi. Çokça pozisyon da buldu ama Beşiktaş Masuaku'nun sürpriz golüyle diyebiliriz. Gerçi onun bu tür isabetli bir pas atma oranını düşündüğümüzde güzel şutlar çıkarma potansiyeli de olan bir oyuncu olduğunu düşünebiliriz. O güzel vuruşlarından birini yaptı. Ee, yakın direğe vurursa gol olur diye içimden <laughs> geçirdiğim anda topu yakın direkte gördük ve e, Masuaku'nun golüyle de Beşiktaş bir sıfır kazanmış oldu. Sen tribündeydin sevgili Deniz. Şenol Güneş'in e, bu Adana Demirspor karşısındaki Beşiktaş'ını nasıl buldun?
hı. Yani e, öncelikle e, Beşiktaş enteresan bir şekilde gol attı. E, yani maçın genelinde bence e, baskın olan taraf Beşiktaş'tı. Hani son bölümde artık e, Adana Demirspor seksenden sonra daha fazla topu ayağına almaya başladı ama e, ikinci yarının başında da hani ilk yarıda da ağırlıklı olarak Beşiktaş'ın kontrol oyun vardı. Orta saha özellikle e, Antep maçında eleştirdiğimiz Necip Atiba orta sahasından sonra Salih ve Josef ve yine Gedson'un çok iyi oyunuyla Beşiktaş orta sahayı öncelikle kontrol etti ve dönen topları toplamaya başladı. E, Adana Demirspor'un da hani e, asıl silahları az çok hani kanat oyuncuları işte Onyekuru e, ya da Gulbrandsen, onları kullanmaya çalıştılar. Topu onlara taşımaya çalıştılar. E, ama orta sahayı Beşiktaş hakim hakimiyet altına alınca e, hücum devamlılığı sağladı Beşiktaş. Ama buradaki sıkıntı yine Beşiktaş'ın bitiricilik problemi oldu. Aslında bence daha çok bitiricilik değil de e, kanat organizasyonlarındaki yetersizlik oldu. Çünkü hani e, bir sürü pozisyona girdi Beşiktaş. Hani işte maçın başında N'Koudou'nun boş kaleye atamadığı pozisyon. Ee, onun dışında sürekli kenar ortalarında isabetsiz toplar. Aslında Beşiktaş'ın kanat oyuncuları servis yapamadı e, forvetlere. E, bu durumda da Cenk Tosun biraz etkisizleşti. Aslında ben Cenk Tosun iyi bir oyun sergiledi. E, alışık olmadığı bir mevkide oynuyor iki maçtır. Kanatta oynuyor Ghezzal'ın yokluğunda. Ve e, en azından o ortaların isabetsizliğini görüp topu ayağına aldığında hani sürekli Weghorst'ta servis yapmaya çalışan, daha topu orta sahaya yönlendiren oyuncu oldu Beşiktaş kanatlarında ama e, özellikle sol kanatta Masuaku ve N'Koudou'nun yine e, sürekli isabetsiz hücum girişimleri, isabetsiz topları e, Beşiktaş'ın yani bu maçın Beşiktaş adına bir sıfırda kalmasını ve son dakikalarda işte Adana Demirspor'un bir golünde yine olası bir puan kaybına sebep olabilirdi. Ee, onun dışında ben Adana Demirspor'un çok fazla net pozisyon yakaladığını düşünmüyorum. Ee, bir tek Gulbrandsen'in pozisyonu var net gol olabilecek. Ee, onun dışındaki pozisyonlarda hani aşırı böyle büyük tehlikeli pozisyonlar olamadı. Birkaç tane e, Onyekuru'ya atılan, savunma arkasına atılan toplar var. Onyekuru'nun bir Mert'in üzerine bir şutu var. Bir ikinci yarının başında dönüp yukarıdan dışarıya vurduğu bir şut var. Ee, az çok onları hatırlıyorum. Bir de işte Yusuf Sarı'nın girer girmez e, uzaktan kaleye doğru
Direkten dönen şutu var. Ya da dışarı çıkan.
şutu var.
Hı hı.
Ee, ardından işte yani o bir sürpriz şans oldu aslında Adana Demirspor için. Ee, iki taraf için de şans topuydu. O topun direkten dönmesi de Beşiktaş adına şanstı. O topun öyle gitmesi de Adana Demirspor için şanstı. Ee, ama onun dışında e, bence çok öyle iki takım da dominant oynayamadı. Her ne kadar Beşiktaş daha üstün dursa da e, Adana Demirspor da benim beklediğimden kötüydü. Çünkü açıkçası e, bazı oyuncuları Beşiktaş savunmasına ciddi sıkıntılar yaşatabilirdi. Buradaki bence e, en büyük işte sebep birincisi Beşiktaş'ın orta sahayı kontrol etmesi Josef ve Salih önderliğinde. Gedson da tabii inanılmaz oynadı. Yani hem savunmada hem hücumda E, orta sahanın bir numaralı ismiydi Beşiktaş adına. Ama işte Onyekuru'nun da Gulbrandsen'in de çok etkisiz bir maç geçirmesi. Ondan sonra oyuna giren Akintola da Assombalonga da aslında çok bir e, fayda gösteremedi. Zaten Akintola son anlarda girdi galiba. Assombalonga da böyle yetmişlerde girdi oyuna. E, onun dışında e, Adana Demirspor'un da hücum
Akintola girmedi oyuna.
girdi.
Şu anda e, ekrana yansıtamıyorum ama e, önümde kadro açık. E, Erhun Öztümer girdi.
Yok yok, Akintola girdi.
Assombalonga geç girdi.
Eminim.
Efendim Babajide David.
Akintola
Ha, a- a- tamam Akintola herhalde Di Akintola olarak yazılmamış o zaman buraya.
o,
Ben ondan dolayı yanılmış olabilirim. Babajide David yazınca <laughs> biraz e, offside'a düştüm ben de. Tamamdır abicim. Devam edebilirsin. Akintola da girdi. Çünkü ben de diyorum acaba girdi.
ya son on, seksen altıda girmiş galiba, değil mi? Evet.
Evet evet. E, Live Score'da Babajide David diye e, yer alıyor. O yüzden e, Akintola'yı yazmamışlar.
Ha, olabilir. Ya işte bence o değişiklik mesela da erken gelebilir. Çünkü Onyekuru hakikaten çok etkisizdi. Rosier'in de orada iyi bir maç geçirdiğini söylemek lazım ama birkaç tane de fırsat yakaladı aslında Onyekuru değerlendirebileceği. Ama onun dışında ben Adana Demirspor'da e, yani sezonun genelindeki performansına göre bu maçta çok daha düşük, zayıf performansta buldum. E, ki mesela kaybettikleri bu sezonki tek mağlubiyetleri bu maç dışında Fenerbahçe maçında ben izledim. Gayet çok daha düzgün oynuyorlardı yani bize göre. Daha sağlam oynuyorlardı. Ee, ama hani Beşiktaş'ın da bu maçı daha rahat kazanması lazımdı bence bu oyunla. Ki ikinci yarıda da yine ilk yarıda da çok fazla pozisyon yakalandı. İşte Tayfur girdikten sonra e, yine kanatlardan daha etkili servisler gelmeye başladı. Hatta Tayfur offside olan golde güzel bir servis yaptı. Ee, yine o direkten dönen pozisyonun hemen arkasından Weghorst'un şutunda servis o yaptı. Ee, ama ne Redmond, ne N'Koudou, ne Masuaku Beşiktaş için yeterli değil. Ee, bunu geçen hafta da söylemiştik. Yani oyuna giren oyuncular da işte Redmond girdi e, Cenk'in yerine. Yine bir şey yapamadı aslında baktığımız zaman. Ee, ya da onun dışında Muleka'yı mesela geç aldı. Antep maçında ben beğenmiştim girdikten sonra e, biraz hareketlendirmişti ön tarafı. Ee, ama zaten N'Koudou'yu kaç haftadır konuşuyoruz. N'Koudou yani on ikinci dakikada o pozisyonu e, bomboş pozisyonu dışarıya attı yani. Boş kaleye artık onu tamamlaması lazım. Daha e, yani tüm maç istediği kadar çalım atsın kanatta, istediği kadar top saklasın. O golü atamıyorsan Beşiktaş adına bir faydan yok demektir. E, Masuaku'nun golü de bence biraz E, Masuaku'nun tabii güzel bir vuruşu var ama oradaki sıkıntıyı ben barajda gördüm biraz. Baraj sanki fazla sola kurmuş Ertaç barajı. Ya da e, barajdaki isimler öyle geçmiş. Çünkü zaten vuruşu yaptıktan sonra da Onyekuru sağa doğru sıçrıyor topu engellemek için. Yani o aslında barajın fazla solda kaldığını gösteriyor. Ama ben de hani pozisyonu gördükten sonra dedim ki hani içimden Masuaku yakın direğe vurabilirse eğer, e, o top kaleye giderse, pek zannetmiyordum tabii Masuaku'nun vuruş yapabileceğini.
Ya genel olarak içeriye orta yapması bekleniyordu belki de, o yüzden bir dizilimde vardı. Hani o şekilde oradan e, kesme ortalarla işte uzun oyuncuları olan Beşiktaş'ın e, gol bulabileceğini de düşünmüş olabilir Adana Demir savunması o anda tabii ki, ama e, uzun zaman sonra yine bir serbest vuruştan gol görmüş olduk.
Evet, olabilir. Hı hı.
E, Beşiktaş adına da Adana Demir adına da oyuncu değişikliklerinin geç kaldığını söyleyebiliriz. Hatta belki bazıları da yanlıştı. N'Koudou belki daha evvel çıkabilirdi Cenk'in e, çıkacağına. Redmond'la N'Koudou niye değişmedi diye düşündüm ben mesela. Ya da Muleka daha erken girebilirdi.
Onunla ilgili şeyi söyleyeyim. N'Koudou hakikaten yani çok enteresan bir oyuncu. N'Koudou hani on ikinci dakikada o pozisyonu kaçırdıktan sonra aslında maçın genelinde Beşiktaş'ın hücumda böyle direkt kilit hareketi yapabilen oyuncu hep N'Koudou'ydu. N'Koudou çalımı atıyor ya da çizgide driplingle gidiyor. Ama servis yapamıyor. Yani o topu oraya taşıyor. Hani Şenol Güneş de büyük ihtimal şey düşünüyor. Yani Şenol Güneş de N'Koudou'nun sonuçta farkında. Ha, bu sürekli gidiyor buradan, götürüyor topu, içeriye çeviriyor. Hani belki biri tutar gol olur. Maçı koparır mantığından N'Koudou'yu çıkaramadı. Tabii Muleka bunları yapamıyor. Ta ki ne zaman çıktı işte N'Koudou, artık Adana Demirspor tamamen oyunu almıştı. İşte duran topları yakaladılar. O anda Atiba'yı soktu ki Atiba da oyuna girdi ve arka direkte çok kritik bir müdahale yaptı aslında oyuna girer girmez. Yani e, belki doksan dakika daha vasat bir performans sergileyeceğini o yaşında son anlarda oyuna girip böyle bir kritik müdahale yapması Beşiktaş adına daha faydalı oldu. Ee, yine hani Gedson doksanda değişti. Ee, Necip girdi. Yani Beşiktaş'ın hamleleri aslında zaten üç tane hamlesi doksanda geldi. Onlar da artık son anları savunmak için. Onun dışında Tayfur attı. Bence faydalı oldu. Oyuna girdi, top taşıdı, e, pozisyon yarattı. Yani Cenk Tosun yerine Redmond girdi. Redmond ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Ee, yani aslında Beşiktaş'ın kulübesi de dediğimiz gibi güçlü değil. Ee, yedeklere de bakıyorum şu anda. Kim girer başka? Dele Alli girer. Dele Alli'yi de görüyoruz yani. Dele Alli on birde de oynayınca, yedekten de girince bir fayda vermiyor. Şenol Güneş de ondan umudu kesmiş. Zaten bu da gösteriyor kararından.
Bu maçta da tercih edilmedi.
Ee, yani Beşiktaş'ın kulübesi yetersiz. O yüzden ne yapması lazım Beşiktaş'ın?
Devre arasında sence mesela Rosier'in de adı konuşuluyor işte transfer olacağı, gönderileceği, sağa ya da sola e, birer oyuncunun geleceği, stoper sayısının yerine birinin ya da alternatif olarak birinin alınabilme durumu e, söz konusu.
Ee, heh.
Sen nasıl değerlendiriyorsun? Neler eksik Beşiktaş'ta yani öyle söyleyeyim.
Ya şimdi her, e, her transfer döneminde zaten aynısı konuşuluyor. Şuraya oyuncu lazım, buraya oyuncu lazım, şuraya oyuncu lazım diye. Ama Beşiktaş yönetimi hiçbir zaman, yani bu yönetimde hiçbir zaman ara transfer döneminde fazla transfer yapmıyor. Yani Beşiktaş'ın o Sergen Yalçın'la şampiyon olduğu senede bile iki tane transfer yapıldı devre arası. Ki o kadro bayağı eksikti yani. Zaten son haftalarda onun da sıkıntısını yaşadı Beşiktaş. Ee, bir Cenk Tosun geldi, bir de Bilal Ceylan geldi. O da kiralık gönderildi yani genç oyuncu transferi olarak. O yüzden Beşiktaş'ın gerçekçi olmak gerekirse acil ihtiyaçları neler? Bence bir tane ilk on bire sol bek. Ee, Umut Meraş mümkünse gönderilsin. Masuaku ile birlikte alternatif alabilecek bir sol bek. Ha, Masuaku da gönderilecekse e, zaten direkt bir for- şey sol bek lazım Beşiktaş'a. E, bence Rozier takımdan ayrılmaması lazım. En azından Ghezzal dönene kadar e, Rozier'e şans verilmesi lazım ki dün de gayet güzel oynadı. Çünkü Ghezzal'la Rozier'in birlikteliği bir gerçekten başka oluyor. Beşiktaş adına adeta yeni bir kapı açıyor yani. Onlar birlikte oynamaya alıştı. E, yani Rozier'in de ben çok gitmek isteyeceğini düşünmüyorum. O konuşulan takımlarda ne kadar şans alabilir, e, ne yapabilir bilmiyorum ama hani alıştığı bir takım. Burayı da çok seviyor zaten. E, hani fedakarlık yaparak Beşiktaş'a geldi. E, hani Ghezzal dönene kadar bence Rozier'in e, gönderilmemesi lazım. Ghezzal döner sonra oynar. Hani performansı düşük olur. O zaman bence sezon sonu düşünülür. Rozier gönderilecek mi gönderilmeyecek mi diye. Çünkü Rozier'i gönderirse şu an Beşiktaş yönetimi bir de sağ bek aramak zorunda kalacak. Ee, bu kadar eksik varken bir de sağ bek aramak ne kadar doğru olur yönetim için. Bence hani böyle macera aramaya gerek yok. Ee, Rozier Beşiktaş için gayet iyi bir sağ bek. Süper Lig için de bence gayet iyi bir sağ bek. Onun dışında Beşiktaş'ın e, forvet arkasına ihtiyacı var. Çünkü Dele Alli oynamıyor. Ghezzal yok. E sonra N'Koudou'ya kalıyorsun işte. N'Koudou da e, kalenin dibinden boş kaleye kaçırıyor. Senin en büyük yaratıcılık beklediğin oyuncu gol atamıyor, asist yapamıyor. E, Gedson
Sence bir yerli alternatif oyuncu düşünülebilir mi hücum arkasına? Çünkü yabancı konusunda da biraz sınırda Beşiktaş ve e, yerli rotasyonunda da o bölgede oyuncusu yok.
Peki yerli olarak forvet arkamız var mı genel olarak?
İşte hani Beşiktaş için uygun gördüğün, senin izlediklerinden var mı diye ben sormak istedim. Aslında bir yandan Emre Akbaba öyle bir oyuncu ama işte hiçbir şekilde A, A takım ya da büyük takım performansı, Galatasaray performansı e, tatmin edici olmadı veya sürekli ismi konuşulan işte Efecan Karaca'nın adı sürekli konuşulur böyle.
Ha, tam onu diyecektim de. Aynen.
Beşiktaş'a mı, Fener'e mi, Galatasaray'a mı gibi böyle bir alternatif Beşiktaş'a uygun olur mu? Başka isimler de aklında varsa ya da senin tribünde dışarıda Beşiktaşlılarla okuduklarından e, gördüğün var mı? Beşiktaş için uygun görebileceğin.
Ee, yok. Ozan Tufan konuşuluyor.
Yok.
Ozan Tufan'a direkt, direkt karşıyım ben.
Ozan Tufan konuşuluyor tabii, evet.
Ozan Tufan Beşiktaş'a gelmesi mümkün olmayan bir oyuncu. Kendini de isteyeceğini düşünmüyorum. E, Beşiktaş'ta oynamaması lazım. Yani gidecekse Fener'e gitsin, geri dönsün. Yani bu biraz Burak Yılmaz gibi. Burak Yılmaz kötü futbolcu mu? Hayır ama Beşiktaş'ta oynamaması lazım. Aynı şekilde ben Caner Erkin'in de öyle bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ee, Beşiktaş'ın bence oraya yerli bir oyuncu bulma ihtimali yok. Zaten bu e, yerli kuralı varken yerli oyuncuların da fiyatı iki katı artıyor. Hak etmedikleri şekilde artıyor. Ee, Beşiktaş en iyi yerli transferi.
Bir türlü anlatamadık.
Evet. Ee, <laughs> Beşiktaş'ın en iyi yerli transferi e, Tayyip Talha oldu yani. E, güzel bir transfer oldu. E, Beşiktaş'ın oraya iyi bir yabancı oyuncu bulması lazım. Mümkünse hani bir fırsat transferi. E, Beşiktaş'ın iyi bir sol kanat bulması lazım. Yine sol beyin yanı sıra. E, mümkünse N'Koudou gönderilsin. E, sözleşmesinden çıkabiliyorsak. E, N'Koudou'nun yerine bir sol.
Ama takımın en etkilisi de N'Koudou. <laughs> Yani böyle bir paradoks yaratıyor işte adam.
İşte o zaten çelişkiyi yaratıyor. O yüzden Beşiktaş iyi değil.
Efendim?
Yani o yüzden Beşiktaş iyi değil işte. Takımın en etkilisi N'Koudou olduğu için Beşiktaş'ın oyununu beğenmiyoruz ofansif açıdan. Yani bunun aslında bir cevabı bu.
O da doğru. Biz de onun bu vasatlığını övüyoruz her programda. <laughs> Niyetimiz buydu tam olarak.
Aynen öyle. Ee, yani bir tane sol kanat lazım. Muleka ile birlikte götürebiliriz. Ee, hani Cenk Tosun oynayabilir yine orada alternatif olarak.
İki oyuncuyu takıma yeni katılması için uygun görüyorsun aşağı yukarı.
Bence üç işte. Bir tane de sol bek lazım. Ben Masuaku'nun hala iyi bir sol bek olduğunu düşünmüyorum. Yani gol atmış oldu.
Şuraya bakar. Muhtemelen e, iki tane de sol bek olduğu için takımda şu anda. E, sol bekten ziyade bir sağ bek alternatifi ve kanat oyuncu alternatifi öncelik olacak gibi gözüküyor Beşiktaş adına.
Evet. Ama Beşiktaş'ın sağ beke de ihtiyacı yok ki. Yani Rosier var, yedeğinde de Tayfur var.
İşte alternatif yani Tayfur tam bir sağ bek mi işte o yüzden diyorum daha bir böyle savunmacı sağ bek alternatif düşünülebilir ya da eldeki oyuncular e, değerlendirilebilir mi bilmiyorum işte.
Beşiktaş orayı
Belki Kerem'i mi oraya çekersin? Hani gençtir, sağ ayaklıdır.
vesaire. Hücumcu değil, daha bir defansif oyuncu vesaire.
Kerem Kalafat'ı çağırsınlar o zaman kiradan.
Ee, aynen.
Çok ihtiyacımız varsa. Yani Beşiktaş'ın sağ düşünene kadar e, daha önceden hani şey yapılandırması gereken üç tane mevki var işte. E, yani asıl soru bu. Yoksa e, ben sağ bek gelmesin gerek yok demiyorum.
Hı hı.
Hani ama şu anki durumda Rozier, Rosier Tayfur'la götürebilir Beşiktaş orayı.
Tabii tabii.
Ben
Götürebilir. Belki de bunu tercih edebilir eldeki, e, oyuncular arasından böyle bir e, çözüm üretmeyi düşünebilir Şenol Güneş.
Hı hı.
Önümüzdeki haftalarda göreceğiz. E, söyleyeceklerimiz benim bu kadar. Senin varsa eklemek istediklerin lütfen buyur ve programımızı nihayete erdirelim.
Tamam, bir hemen kısaca hakeme değinelim. O olmazsa.
Tabii değinelim.
Ee, bence çok kötüydü. İki taraf için de çok kötüydü. Yani ee, hani direkt gözüme çarpan mesela Adana Demirspor aleyhine yaptığı Josef'in e, sarısı varken o ilerideki bir topta yaptığı pozisyonda ikinci sarı çıktı.
Belhanda'nın Aşil tendonuna vurduğu pozisyondan bahsediyoruz.
Aynen. Evet. Ee, orada ikinci.
Yani orada evet orada biz de hakem günlüğü programında e, konuşmayı e, fırsat bulamadık. E, şu anda YouTube kanalımızda yayında o program. E, ama sonradan baktığımda ben de o pozisyona e, Josef'in sarısını, ilk sarısını hatalı verdiği için e, muhtemelen ikinci sarıyı gösteremedi.
Heh, aynen. Evet.
Ama o pozisyonda direkt kırmızı gösterse kimse de pek itiraz edemeyebilirdi. Çünkü hiç topla alakası olmayan direkt sakatlamaya yönelik bir sert müdahale arkadan özellikle. E, ama en nihayetinde bir sarı kart atlandı demek yeterli olabilir burası için.
E, orası için hani tek başına direkt kırmızı konusu hani biraz fazla şey olabilirdi belki. E, sert olabilirdi ama hani ilk sarısını hatalı diyebiliriz. E, onun dışında ama ikinci o direkt o pozisyonun ben direkt sarı kart olduğunu düşünüyorum. Ee, onun dışında ikinci yarıda verdiği birçok karar e, fazla böyle direkt hani e, oyunu yavaşlatayım, oyun böyle hazır tempo kazanmışken yavaşlatayım. İşte avantajı oynatmadığı bir sürü faul var. Ya da ileride Rozier'in kayarak tertemiz kazandığı bir topa sırf tehlikeli hareket diye ya da artık ne diye faul çaldı bilmiyorum. E, çok fazla yanlış kararı var bence. Ee, onun dışında ilk yarı o çizgideki pozisyonda kim sakat? Onyekuru sakatlanmıştı galiba. Wellington Onyekuru'nun ayağına basıyor. Sonra ben de şeyde ekrandan izledim.
Evet.
Ona direkt sarı
Sarı kart verebilirdi.
e, galiba sahanın dışında mı pozisyon bilmiyorum. E, ondan dolayı galiba o pozisyonda oyun durmadı. E, ama sonuçta direkt basıyor. E, sarı kart çıkabilir.
Yani çizgi oyuncusu zaten ya çizginin biraz dışında kalır topu kontrol ettikten sonra.
E, evet.
Genelde de oyuncular orada müdahale alır ve faul verilir. Hakemin yanlış şeysi bu. Ee, Tahakkümü diyelim, kararı
E, evet. E, onun dışında yani şey pozisyonda herhalde bir tartışma yoktur.
değerlendir.
O gol olan frikikte Ndiaye'nin sarı kart gördü. Ona baktım ben.
Yok yok.
Aynen direkt sarı kart ve faul. Çünkü direkt Weghorst'un ayağına basıyor. Ha, Weghorst'la ilgili de şunu ekleyeyim. E, geçen hafta ben çok beğenmediğimi söylemiştim ama bu hafta yani doksan dakika sürekli koşu yapan bir forvet için ne kadar az pozisyon yaratabil- yaratabilir Beşiktaş oyuncuları, onu gösterdiler hakikaten. Yani sürekli koşu yapıyor, sürekli kendine alan açıyor. Ama bir türlü Weghorst'a servis yapamıyorlar. İşte bir Tayfur çaprazdan verdi. O Ertaç'ın çıkardığı pozisyon var. Bir de ön direkte yine kendi çabasıyla dokunduğu bir top var kayarak yana ağlara giden. Ama ona rağmen işte o pozisyonda sırtı dönük topu alıyor, mücadele ediyor. Bir şekilde faul kazandırdı. Aslında o frikiyi de Weghorst e, kendi cebinden çıkardı. Yani kendi başına friki oluşturdu. E, yani Weghorst hani her ne kadar gol atmasa da e, belki o gün e, pozisyon kaçırsa da bir şekilde takıma fayda sağlamaya çalışıyor. Yani mücadele ediyor. E, zaten çıkarken de büyük bir alkışlandı. E, tezahürat yapıldı lehine. E, yani Weghorst da şu an hani biraz yetenekli bir, biraz diyorum tam demiyorum. Biraz yetenekli bir kanat oyuncusu olsa sol tarafta N'Koudou'nun yerine. E, dün mesela Weghorst iki tane gol atabilirdi belki. E, bir tane, iki tane gol atabilirdi. E, yani,
E, bir forvet kendisine ne kadar iyi pas veren bir oyuncu varsa o kadar verimli olabiliyor. E, daha önce nasıl ki işte Ghezzal vardı, Larin'e o kadar pas attı ki Larin daha verimli oldu ve şu anda takım arıyor kendine, o kadar iyi bir futbolcu gibi gösterdi biraz da.
yani
E, Weghorst'un da e, böyle bir partner bulması durumunda dediğin gibi daha iyi skorlar oluşacağına inanıyorum.
şey
Efendim?
iki bin on yedi, on yedi on sekiz işte Garry Rodrigues, Gomis işbirliği gibi.
Gibi gibi. Güzel bir ikili olacaktır orada.
Ben biraz çünkü Weghorst'u e, Gomis'e benzetiyorum. Hani hava toplarında şey hakimiyeti var. Yine sert şutlar çekebiliyor.
Alan kontrolü ve oyunu açması da iyi o açıdan.
E, yani öyle bir oyuncu olsa şu an Beşiktaş'ın bir kanadında, en azından Ghezzal'ın yokluğunda Weghorst hakikaten çok daha fazla skor yapabilir. Bu kadar söyleyeceklerim.
Çare Garry Rodrigues diyoruz ve programı <laughs> tamamlıyoruz. Ağzına sağlık Deniz Güner.
Çare Ghezzal.
<laughs> Tabii e, programı bitirirken hem sana e, ve tüm izleyicilerimize de iyi seneler dileyelim. E, bir sonraki programımız önümüzdeki yıl olacaktır. E, önümüzdeki yıl yine bu kanalda görüşmek üzere diyoruz ve sonlandırıyoruz. Bay bay.
Yani vasatı e, baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.